Herkese yeniden merhabalar sevgili Boğa Burçları kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün Haziran ayına özel bir kurşun bakımı yorumlayacağım. Hepinize hayırlı uğurlu güzel bir ay diliyorum. Bolluk, bereket, yani en parlak günler, en parlak gelecek, en hayırlı paralar, sağlık. Tabii ki her şeyin başı sağlık mutlaka. Sağlık diliyorum, huzur diliyorum. Bütün güzellikleri ve bütünün hayrına olacak tüm niyetlerinizin de gerçekleşmesine ben buradan niyet ediyorum. Sizin de eğer ki niyetleriniz varsa, aklınızda birileri, bir şeyler, böyle planlar varsa onları da şu an itibariyle niyetinize, niyetlerinize dahil etmeyi unutmayın. İzleyen, beğenip abone olup yorum yapan herkese şifa olsun diliyorum. Haziran ayı için boğa burçlarının niyetine. Arkadaşlar, iyi misiniz? Neden hani iyi misiniz diye soruyorum? Çünkü bir çatırdama oldu. Ve bakın şu elimdekini şimdi bırakacağım da. Bakın şurası tabii ki soğuk su illaki bir e, şekil alacak, illaki çatlayıp patlayacak, gayet normal. Fakat bakın uzun bir şey çıktı ve kendini direkt olarak attı. Şu anda bilemiyorum e, şeye bağlı mı değil mi? Yani şu gördüğünüz toplu olan yuva gibi yere bağlı mı değil mi ona bakacağız. Bağlıysa harika. Bağlı değilse bir eril konunuz var. Bakın şimdiden söyleyeyim. Tabii gence şimdi yorumlayacağım. Ee, unutmadan söyleyeyim. Bir eril konunuz var. Bu daha çok arkadaşlar bakın evlilik de olsa maddi yönünü ilgilendiriyor. Baba yaşıyorsa eğer ki hayattaysa Allah uzun ömürler versin. Ondan alacağınız çok büyük bir nasihat olduğunu, eğer ki hayatta değilse Allah rahmet eylesin diyeyim. Onun yolunda ilerleyeceğiniz bir konu var. Mesela zengin miydi? Mal mı aldı? Siz de mal alırsınız. Sağlığına dikkat etmedi mi? Sizin de dikkat etmeyeceğiniz bir şeyler olabilir. Yani dikkat etmeniz gerekiyor. Mümkünse baba figürünün işte çok delikanlıydı, çok şöyle bir adamdı, işte evine bakardı, işte çok çalışkandı, yavrularını, çocuklarını çok severdi, hayvanları, çiçekleri çok severdi, bahçeyle uğraşırdı, İşte şöyle şöyle bir meslek yapardı. Belki şimdi sizin çocuğunuz var, dedesinin mesleğini yapacak. Yani bir şekilde iyi olan, güzel olan yönleri almaya ve genel olarak o kişiden hep iyi şekilde bahsetmeye çalışın. Eğer ki vefat ettiyse. Ama yaşıyorsa zaten size bak ben zamanında böyle hatalar yaptım sen yapma, ya da bak ben işte parayı tuttum mal aldım sen de tut sen de al. Belki sen geç alacaksın ama alacaksın gibi hani bir baba nasihatiyle tabii ki sizin için en iyisini ister ve bu şekilde bir konuşması olabilir. Ki eğer ki işte bir erkekle evliyseniz yine onun hem size hem de varsa çocuklarınıza genel bir nasihati var. Yani bir baba figürünün. Ha, Şey derseniz ya benim amcam var evli, o da bir baba. Yani aranız iyiyse size evet amcanızdı, dayınızdı, abiniz falan varsa, işte erkek kardeşler varsa ve bunlar birer babaysa evet onlardan da alacağınız güzel nasihatler var. Ama değilse dibinizdeki en yakın babayı düşünün. Bir de bakın bu uzantıda şöyle bir şey var. Yani bağlı olup olmaması hiç önemli değil. Biraz sıcak. O yüzden şey yapmadım. Elimi sokmadım. Derseniz bazen diyorsunuz yorumlar. E ben işte gündemim benim eğitim. İşte sertifika almak istiyorum. Olabilir. Bu sertifika almanın eğitim konusunun sevimlilik, hoşluk, anaçlıkla pek bir alakası yok. Evet. Belki işte yeni doğan hemşiresiyseniz bunun tabii ki var. Ama sonuç olarak neden eğitim alıyorsunuz? Hani eğitim gündemi olanlar için söyleyeyim. Birincisi kendinizi geliştirmek için, bir bilim, bir disiplin alanını öğrenmek için. Diğerini para kazanmak için. Yani ucundan kıyısından mutlaka bu paraya çıkıyor. İster miras olsun, ister eğitim olsun, ister kariyer olsun, aşk olsun. Bir yere kadar karşınızdaki insana bir dişil enerji gözüyle bakıyorsunuz. Bir yerden sonra eh, maddiyat saman yemeyeceğime göre, aşkı da benim karnımı doyuramayacağına göre yani aa bana bakar eder. Tamam bakar da neyle bakar? Öpücükle bakmayacak. Parayla bakacak. Yani haliyle bakın ucundan kıyısından paraya çıkıyor. Yani böyle bir olayı anlatıyor. Çok üst bir makam mertebede. Ha dediğim gibi eğer kopuksa da hiç korkmayın. Dediğim gibi bir baba karakterini anlatıyor. Ama kopuk değil. <laughs> Şurayı görün yani maşallah hiç böyle bir şey <laughs> görmemiştim. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Şöyle yapayım, sular şapır şapır akıyor. Hadi bakalım. Şöyle yapayım da belki şey resmini çekerim <laughs> ekrana koymak için. Ay at at at. At. Yelelere bakın. Siz var ya of. Ay, <laughs> ay burada şaşkınlıktan öleceğim şimdi. Tamam. Kendimi toparlayayım. Bakın burada bir tane toynağını, bacağını öne doğru atmış olan bir at var. Görebilen var mı? Bakın ağız kısmı şöyle göstereyim. Ağız kısmı, yani burun ve ağız kısmı. Koca koca yeleleri, gövdesi. Arkadaşlar size çok büyük bir kısmet, çok büyük bir şans geliyor. Sudayken çok fark etmedim. Muhtemelen sudan yansıdığı için çok ben göremedim. Yan taraftaydım çünkü. Yani yan taraftan döküyorum haliyle. Ama yani şurayı görmem, yani buranın tam böyle resminin çıkmasına aslında yetti. Ve bakın burada bir üç dört kişilik grup var. Ya böyle bir iş, eğitim, kariyer, bir şeyler yapalım. Hadi gelin iş başlatalım, hadi gelin şöyle yapalım. İşte arkadaş organizasyonları, böyle birkaç kişinin de dahil olduğu herhangi bir dediğim gibi organizasyon, buna ister evlilik teklifi deyin, isterseniz gezi tur deyin, isterseniz ortak iş yapacağız, biz ortak projelerimiz var, plan yapıyoruz deyin. Hiç fark etmez. Bu ailede olabilir. Ailesi zaten yani kim oldukları bellidir.
Bu kişilerle beraber arkadaşlar binmişsiniz bir atın bir nasibin üstüne dıgıdık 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 dıgıdık. Yani baya baya gidiyorsunuz siz. Soruyorum, bu ani değişim neyle geliyor? Miras mı? Para mı? Yani nedir? Gerçekten yani bayağı hani evleniyorum. Evleniyorsanız tek başınıza evlenmiyorsunuz. Aileniz de sizinle beraber evleniyor yani, onu söyleyeyim. Hep beraber yapıyorsunuz. Kesinlikle sizleri ben bu dönemde yalnız görmedim. Evet, işe girecekseniz, sınava girecekseniz, e, kursa gidiyorsanız tabii ki yalnız gideceksiniz bir yerde. Ama genel olarak arka planda sizi maddi manevi yalnız bırakmayan birisini görüyorum. Şimdi şöyle bir soru gelebilir. E ben babamla kesinlikle görüşmüyorum. Demek ki görüşebilirsiniz. Veyahut da onun yaptıklarından ya da yapmadıklarından, yapamadıklarından bir ders çıkarttığınızda dönemin içerisindesiniz. Ha, size ulaşabilme, söyleyebilme imkanı varsa dediğim gibi kendisi zaten gelir söyler. Ama yoksa ki kopsaydı biraz daha mümkündü de. Daha çok bakın eril enerji üzerine yoğunlaşın. Eril enerji konuları üzerine e, yoğunlaşın. Bunlar sa- saat, işte tarih, imza, mühür, kaşe, biraz böyle üst makam mertebelerde olmak için hırs, birilerini gerekirse ezerim, hiç problem değil. İşte onlar üç senedir bekliyor, ben de üç senedir, ben de beş senedir bekliyorum. Onlar istiyorsa ben de istiyorum. Onlar çalışıp çabalıyorsa ben de çalışıp çabalıyorum. Eh, onların hakkı olabilir ama benim de hakkım. İşte kimseye kendimi ezdirmem. Gerekirse hukuki mücadelemi yaparım. İşte e, bu aşk bile olsa arkadaşlar, ya o da öyle bir insan, hiç bulaşmayayım demiyorsunuz. Bayağı gidip kişiyle çatır çatır dövüşebileceğiniz. Sen kimsin bana böyle bir hareket yaparsın? Neden paramı vermiyorsun? Niye maaşımı yatırmıyorsun? Niye böyle bir sıkıntıya sen neden oluyorsun diyebilirsiniz. Ki dediğim gibi burada bir at var. At niyetinizdir. At sizin muradınızdır. Yolda ilerler. Ama tabii ki her şeyin olduğu gibi bunun da bir süresi var. Çok fazla değildir genellikle. Birkaç haftalık süreci anlatır. Yani genel olarak Haziran ayına da baktığımız için e, birkaç hafta Haziran ayının genelinde çok şanslı olduğunuz konular var. Lütfen lütfen değerlendirin. Artı şöyle geneline baktığınızda tabii ki boynu çok uzun olduğu için bir zürafayı da anlatıyor. Bu zürafa olması demek şu, duygusal anlamda bir açlığı anlatır. Bana kızmayın. Şimdi çok sevildiğinizi düşünebilirsiniz, çok seviyor olabilirsiniz. Her şey harika gidiyordur, para geliyordur, işe girmişsinizdir, işte bir özel önemli bir olayınız varsa harika geçmiştir. Ama sizin duygusal anlamda dolduramadığınız, boşluğunu dolduramadığınız bir olay var. Bu eski partnerle alakalı olabilir, aileyle ilgili olabilir. Siz işte belki diyordunuz ya benim partnerim çok hareketli olsun, gezelim, edelim falan filan. Ama hayatınıza gelen kişi ya da hayatınızda şu anda var olan kişi sizin kadar gezmiyordur ya da sizinle gezmiyordur. Evet, gezmeyi seviyordur sizin gibi ama kendi gezmeyi seviyordur, sizinle gezmiyordur. Yani sizi burada duygusal olarak hani açlığa sürükleyen, Ve benim bu duygularımı doldurmam gerekiyor. İşte bir evcil hayvan sahiplenebilirim. Gideyim çiçekle böcekle bir şeylerle uğraşayım. Gideyim acaba kursa mı yazılsam? Yani bir, ha belki hiç zamanınız yok. Bakın e, zamanla duyguların çok bir alakası yok. Zamanınız yoktur ama sırf o duygusal anlamda yaşadığınız boşluğu, anlatamadığınız duyguların oluşturduğu o deliği kapatmak için sürekli bir şeylerle uğraşmaya çalışıyorsunuz. Belki sırf bu niyette bir işe başlayabilirsiniz. Onu da söyleyeyim yani sırf uğraş olsun diye. Onun haricinde şöyle bir baktığımda birazcık dediğim gibi korkulan bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi bir sağlık olayı olabilir, bu bir. İkincisi bir şeylerin bitmesinden ya da devam etmemesinden korkuyorsunuz. Bu tabii işte öğrenciyseniz belki bir burs olabilir. İşte ya acaba bizim kira şeyimiz devam etmeyecek mi? Benim tedavim ne olacak? Yarım mı kalacak? Doktor bak başka yere gidiyormuş. Belki sözleşmenizle ilgili bir durumunuz olabilir. Lütfen bunun takipçisi olun. Dediğim gibi bu eril konularda çok şanslısınız ve normalde biraz daha hani sabırlı olmalıyım. İnadımı kullanmadan önce birazcık kenarda durup izlemeliyim. Bir anda ne oluyor deyip atlamayayım olaylara deyip köşeden sakin sakin bir süreliğine izlediğiniz için yani çok fazla bu dönemde sabır ögesini değil de arkadaşlar hakkınızı arama e, konusu biraz daha ön plana çıksa daha iyi olur. Birileri susuyor, kenardan izliyor diye siz de lütfen kenardan izlemeyin. Ağzınızı açmışsınız ama konuşmuyorsunuz. Muhtemelen arkadaşlar ağzınızı açtığınızda konuşacağınız şeyleri siz hayatınıza çekebilirsiniz. Çünkü bakın ağzınızın ucu şey gibi olmuş. Şöyle bir hani hep böyle gösterilir ya, biri ucu işte kırmızı, toplamı uçları şey böyle gri olur, mavi kırmızı olur gene. Bir mıknatıs. Ağzınızı açtığınız şeyleri birazcık hayatınıza çektiğinizi ve bu yüzden söylediğiniz şeylere çok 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 çok, hatta şarkıyı bile dinlerken ister istemez beyninizden söylüyorsunuz, dinliyorsunuz, onlar hep kulaklara giriyor. Bunlar önemli. Ne dinlediğinize, ne yaptığınıza, ne söylediğinize çok dikkat edin. Mümkün mertebe yani varsa böyle bir huyunuz, bela okuma, en ufak şeyde bir küfür gibi. Hani bunlara biraz dikkat etmek önemlidir. Şimdi burada bir yedi rakamınız var. yedi mi bir mi anlamadım açık söylemek gerekirse. Yani bir gibi de duruyor. Tık tık tık. bir yediye de benziyor. bir ve yedi diyelim. Hem birli zamanlar hem yedili zamanlar sizler için bu ay içerisinde önemli. Neden diyeceksiniz? Bir süreden beri sümen altı yapılmış, arka planda kalmış, dediğim gibi belki ödeme alamıyorsunuz. Belki bir şeyin sonucu açıklanacak, açıklanmıyor. Çok geç kalındı bir şeylere. Hani birinci celsede bitecekti, niye ikiye kaldı? Niye bu miras işi bu kadar uzun sürdü? Hani söz vermiştin, geçen hafta gidiyorduk, niye gidemedik hala? Yani bakın böyle bir şeylerin peşindesiniz ve dediğim gibi böyle gecikmiş bir şeyin hesabını birazcık soruyorsunuz ve ben biraz da hani aile yaşantısından öte Ya arkadaş ortamı ya da iş ortamı diyebilirim bununla alakalı. Çünkü aile içerisinde böyle dövüş kavga falan görmedim. Hatta birlik beraberlik var dedim. Bir atın sırtına bakın, birkaç kişi birden binmişsiniz, gidiyorsunuz. Ama bu gidişinizin sebebi bir insanla alakalı. Yani ya sizin için gidiliyor ya hanede ise bu insanlar, o hanedeki insanlar için gidiliyor. Yani aslında tam ortak karar değil. Bir kişi gidecektir, herkes onunla gider. Bir kişi para kazanıyordur, herkes onun kazandığı paradan kendisine pay alıyordur. Yani biraz daha böyle bir durum gibi görünüyor ya da bir tane fikir babası var. Şimdi devam ettiğimde şu kısım, evet bu da yine bir eril enerji ama sadece bir düşünce şeklinde. Bu düşünceyi siz, bakın sağdasınız, bu düşünceyi siz bir başkasına söylüyorsunuz. Belki evlatlarınıza, belki hanenizdeki insana, işte işi, eğitimi, kariyeri, parası, para harcaması, borcu, harcı, tarihleri, başka bir şeyler olabilir, bir şeyi devam ettirmesi, yürütmesi, işte işi bırakacak mı, işe mi girecek, yer mi değiştirecek, taşınacak mı, planları ne? Yani bu konuda karşınızdaki insana size göre mantıklı olan bazı, ki kendin içinizde de yani bunu çok belki düşüncesini yaptınız çünkü bilinçaltı kısmında daha çok görünüyor. Karşınızdaki insana yol göstermeye çalışıyorsunuz ve bu insanı seviyorsunuz. Aslında o da sizi baya baya seven bir kişi. Artı bakın bir de burada bir eril enerji görünüyor ama arkadaşlar bunun ucu şunun kadar küçük değil. Bu daha büyük bir olay. Bakın ucunda bir plan olarak bilinen böyle inci boncuk gibi bir şey var bakın. Bir yuvarlacık var. Görüyor musunuz? Aslında burada da var. Ama bu daha büyük. Yani bu öyle bir şey ki ben şimdi çıktım. Allah kaza bela vermezse işte yarın Ankara'dayım. Yarın Erzurum'dayım. Yarın şuradayım. Yani bir plan var, başlamış ve bitirilecek. Hani başladığımız mı devamı geliyor. Biz Allah nasip ederse iki seneye kadar evlenmeyi düşünüyoruz. Şu zamana kadar şöyle yapmayı düşünüyoruz. Yani bu yola çıktık. Böyle bir eril enerji ve bunun devamını getireceğiz. Olayı bayağı yoğun ve ben size başka bir şey daha göstereyim. iki B U hatta K hatta V hatta N A. Hani bazen soruyorsunuz da nereden görüyorsun o harfleri? İşte buradan. Harfleri ben herkesin gördüğünü düşünüyorum. Hatta siz böyle durdurursanız belki benden daha fazla işte D harfi var, M harfi var. Bunları da yine görebilirsiniz. Gördüğünüz harfler de sizlerin olsun arkadaşlar. Ki bakın baş çubuk, yuvarlak, P, P'den R. Gördünüz mü? Yani kurcalarsam çok fazla harf bulacağım. Ama bu kadarı yeterli. Bu harfler size ne anlatıyor? Çok fazla harf var. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Aklınıza diyelim iş var, kariyer var, plan var, proje var, bir şeyler var. Ve bu harflerin mesela kaç tane söylediğimi ben bilmiyorum şu an. Kalkıp da saymadım. Aklımda da tutmadım açıkçası. on tane harf mi söyledim size? Bunlardan iki tanesi diyelim bir kurumda.
Ama beş altı tanesi de bir kurumda. Eh beş, altı, yedi artık kaç tanesini barındırıyorsa orada enerji daha yoğundur. Tabii ki kiminizde işte söylediklerimin bir kısmı daha yoğun. Herkese aynı harfler yoğun olacak değil. Kendinize göre alın, bir yere yazın. Ya evet benim aklım iki insanda, iki meslekte, iki konuda kalmıştı. Acaba hangisini seçmeliyim? Hangisi benim haziran ayı enerjimde var? Tatile gideceğiniz yeri belki bu harflerden çıkaracaksınız. Ki birli yedili sayılardan bahsettim. Yani şimdi <laughs> bilemiyorum, on yedi plakaya gidebilirsiniz. E, birli plakaların olduğu yerlere B harfinden bahsettim, R harfinden bahsettim, e, S'den bahsettik mi? Yok, iki rakamından mesela bahsettik. yirmi bir plaka, yirmi yedi plaka. Buralara gideceksiniz belki işte. B'den bahsettik, ondan bahset, bundan bahset. Bakın on Balıkesir. Yani bakın hop harfler çıkmaya başladı, görüyor musunuz? E, bu tarz bir olayınız olabilir. Yani bu harfler ki sayı da var dediğim gibi bir, yedi ve ikiden bahsettik. Ee, sizler için önemli. Belki iki yüz on yedi bin lira, yüz yirmi yedi bin lira, yedi yüz on iki bin, yedi yüz yirmi bir bin, belki bir e, işte on iki Temmuz'u anlatıyor. Yani bilemiyorum. O tarihlerde doğmuş bir insanla karşılaşabilirsiniz. İşte o burçla alakalı bir durumunuz olabilir. Bir de buralara geldiğimde, şimdi arkadaşlar şuralar çok fazla önemli değil. Bir ufak tefek bir kıskançlık var. Planınızla alakalı çok da girmiyorum oraya. Şuraya baktığımda bu kopan şey birisiyle hani ya iş yerinden gidiyor ya apartmandan gidiyor. Bulunduğunuz bölgeden giden bir insanı anlatıyor. Zaten hani varlığı bir şey katmıyordu, yokluğu da bir şey götürmüyor. Böyle bir durum. Bir de arkadaşlar buraya baktığımda bu bozuk bir ürün. Yani şu geldi bana, bu defolu, bunu gönderirsiniz. Bu bir eşya olabilir şimdi. Küçücük bir şey olduğu zaman belki çok önemli olmuyor hayatınızda ama koltuk aldınız, çamaşır makinesi aldınız, aa, tam kurulacak yeri hazır. Çamaşır makineniz ortada yok. Bütün her şey orada bekliyor kirliler. E, bozuk geldi makine, çalışmıyor. Bir daha gönder, bir daha gelsin. E, haliyle size bir haftalık bir sıkıntıya neden olabilir. Ya da bir eşya bozulur, yerine yenisini alabilirsiniz. Böyle bir durum var. Şarj kabloları bir şeyler. Şimdi bir de bu güneş patlamaları bilmem <laughs> neler oluyor. Birazcık tabii ki elektronik eşyalarda bozulmalar olabilir. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.